Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyiz? Top Skin'deyiz. 400 dolar bakiyemizde burada yine güzel kasalar açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Videoya geçmeden önce sen de eğer burada kasa açıp takılmak istersen açıklama ve yorumlarda senin bonuslu bir linki yok aslında. Link var da bonuslu değil. Bonus almak istersen artıya tıklıyorsun sol üstten. Promosyon kodu bölümüne. Gene şu kodu bitirmişsiniz arkadaşlar. 100XM kodumuz vardı. Bunu da bitirmişsiniz. Bir tane daha alabildim. 100XM2. Bu kod sayesinde arkadaşlar ne alırsınız? %100 bonus alıyorsunuz. Minimum 25 dolarlık her depozitinizde mesela 100 dolar attın, 200 olarak geçiyor kanka siteye, haberin olsun. Bu yine bitebilir. Yani bunu 5-6 günde bitirdiniz. O yüzden XM3'te kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu da %40 veriyor. Herhangi bir limiti, sınırı yok. Onu da söylemiş olayım. Şimdi hadi bakalım 400'ümüzde ben bugün açıkçası şu kasalara bir şans vermek istiyorum. Top Knife ve Top Gloves. Uzun süredir bana güzel şeyler vermeyen kasalardan ikisi de. Bakalım, umarım belki bir şeyler atar. Attığında da Navaja falan geliyor genelde bu kasadan bana. O yüzden bilmiyorum. Neyse hadi bakalım bir deneyelim. 36 dolarımızı verdik Top Knife'a. Blue Bıç geçiyor. Blue Bıç geçiyor şimdi. Evet, uçan başı aldık arkadaşlar bıç yerine. 36'mızı burada çöp ettik. Bir daha hadi bakayım. Ama şimdi bir tane vermen lazım ki en azından bir Navaja da olsa 70 falan hani fitlesin. Ama yok tabi yanaşmıyor bile arkadaşlar. Bir daha gönderdim. Şu an tam olarak 100 dolar zort. 100 dolar zort. Hadi at artık bir şey. Lan oğlum o iki bıçı verecek <laughs> zannettim var ya. Öyle bir gösterdi ki tık bir hızlı atayım. Yani evet, kasayı açmadığım kadar da varmış arkadaşlar. Hiçbir şey atmadı. Üstte full biz varız ve hiçbir şey alamıyoruz. Hadi bir bıç. Lan bıç ver be oğlum. Yakıştı mı bu sana ya? Vallahi yakışmıyor topskin hadi. Atacağım bir bıç şuradan ya. Vallahi atmadı. Oğlum şaka mısın sen? Şaka mısın sen? Kapatıyorum bunu. Geçiyorum diğerine arkadaşlar. Top Gloves. Kanka senden almamız lazım. Senden harbiden güzel bir şeyler almamız lazım. Yoksa zor. Vallahi zor. Haydi. Dur. Dur dur dur. Aynı oğlum. Bir tane var da yani. Zaten verdiğimi falan almışımdır. 60 geldi. Biz verdik zaten 50. Yani diyoruz hocam. Şimdi alıyoruz. Yani gene bir tane var. Bir tane var. 10 dolar kar etmek için açmıyorum ben bu kasayı değil mi? Yani <laughs> her seferinde 10 dolar kar etmek istemiyorum. Daha büyük. Abi yok. Vermiyor yani. Gerçekten inanılmaz mı zor bunun şansı bilmiyorum ama bu kasalar birazcık zor ya sanki. 3 tane göster. 2-3 tane varsa arkadaşlar bir sağ line'da emin olun ki gelmeyecek o. Ya artık ben bu animasyonu daha yeni ayıktım. Ama bazen de duruyor ya. Valla belli olmuyor. Tık diye duruyor bazen de anlayamıyorsun. Yok bu kasa bizi yok etti beyler. Top Skin'deki bu Top Knife ve Top Gloves kasaları yok. Ne bu? 60. Bak vere vere bunu veriyor ya. Yavşak. Ne yapayım o zaman? Sen beni bir geri 300 yap bence ya. Bir geri 300 yap. Ondan sonra ne alırız? Kendi kasamdan var. Bir 3 tane ondan deneyebilirim. Belki oradan dönebiliriz. Hadi bakayım. Önce bunu alalım da. Bu geldi bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Upgrade'den de devam edebiliriz aslında ama. Neyse dediğimi yapacağım ya. Dediğimi yapacağım. Sattım bunu. Nerede abi benim kasa? Aynen bu. Bu kasa da aynı arkadaşlar ama bu daha insancıl bir kasa. Yani bunun içinde şu var 150 mesela. Gene iki katı gelebiliyor. Ondan sonra bunun da 60-70'liği var. Fit olabiliyor. Tabii kötüsü de var. Bu direkt çöp.
Diğerlerini söylememe gerek yok zaten. Tamam, böyle gönderiyorum abi. Üçlü, let's go. Haydi bakalım. Umarım en azından bir bıç bıç alırız ya. Haydi kanka, batmayalım bugün. Kay kay, çok güzel. Oy, iki bıç, iki bıç, iki bıç. 1000 dolar, ananı avradını. Ananı avradını diyorum ya. Ananı avradını diyorum sana ya. Of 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 of. 500 dolar bir tanesi. Oğlum ne yaptık lan? Bu güzel oldu bak. Bu güzel oldu. Dur bir dakika, hemen bir upgrade patlatalım o zaman. Böyle 5 dolar size gene bir tane item alalım da arkadaşlar. Ne alalım, ne alalım? Burada heh, tamam, bu olur. Ver bundan. Ver baba bundan. İyi toparladık bu arada. Valla yine kendi kasamız. Şaşırtmadı. Upgrade de %70 ile yakıyormuş ha. O çıkardığım bıçağı burada devam etsem zortluyordum arkadaşlar. Bazen bazen kararlar vermek gerekebiliyor hocam. Bunu alalım arkadaşlar. Zaten sizlere hediye edeceğim dedim. Discord'da, Twitter'a gelebilirsiniz. Açıklamada linkler var arkadaşlar. Oradan sizlere her gün böyle bir tane 5-10 dolarlık item hediye ediyorum. Bazen yeri geliyor haftada en az bir iki tane 50-100 dolarlık çekiliş oluyor bak Twitter'dan falan. Gel katıl. Daha yeni eldiven başlattık. 1000 dolarlık bir tane bıçak çekilişi var. O aylık gerçi ama. Var dolu. Gel Twitter'a, Discord'a katıl bunlara. Size de takılmak istersen de artı butonundan promosyon kodu bölümüne 100xm2 kodunu yazmayı unutma. Bu sayede %100'lük bir bonusunu elde edebilirsin. Haberin olsun. Bittiyse de XM3'ü de kullanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım tekrardan. Ve trade'imize geldi lan. Battle Scarlet miymiş bu, neyse. 100 lira vardır herhalde ya. Bakalım bakalım. Bu bug'lı geldi gene değil mi? Evet. Bakalım fiyatına da 87 liraymış. Okey. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.